Genellikle bu Türkiye'deki İslamcı düşünceden hasıl olan bir miras var bize. Ee, Kur'an üzerinden ideoloji üretme ve o ideoloji üzerinden e, başkalarının dindarlıklarını denetleme, onun müfettişliğini yapma, dedektifliğini yapma, e, onları kategorize etme gibi bir huylarımız var. Ben bunların tamamını yani belki aydınlanmacı gibi göreceksiniz ama az gelişmişliğe bağlıyorum. Yani bizim daha çok fırın ekmek yememiz gerekiyor. Bu batıda aydınlanma, modernite falan bizde sürekli böyle bir bir, bir bunun eleştirisi yapılır ama bazen de kurban olsunlar aydınlanmaya diyesim geliyor.
Yani Kur'an bu sizin anlattığınız yorumların hepsini içerebilecek kadar geniş bir ifade sahası ve çerçeve bırakıyor aslında.
Aristo der ki eğer bir kelam her şeyi söylüyorsa aslında hiçbir şey söylemiyordur.
Yani bunların tamamını burada değerlendirebilirsiniz.
Yani birçok yorum yakıştırma, biraz önce evrimle ilişkilendirilen ayeti anlattım ya. Ha, ismini de vereyim ben şimdi, Süleyman Ateş Hoca yazmış bunu. Yani peygamber seçme beğenmeyen müşriye peygamber seçerken size mi soracaktık ayetini doğal seçilim, yani Darwin'in türlerin kökenindeki doğal, tabii seleksiyona delil gösterir. Böyle Kur'an yorumlanmaz ki.
Ben hemen hemen oradan bir şey söyleyeyim hocam.
Böyle olmaz ki ama.
Şöyle.
Buradan bilim çıkarmak veyahut getirip bir teoriyi buraya ilişkiler. Geçmişte hüvellezi meddel arz ayetine bu dünya dümdüzdür, yuvarlak diyenler haindir dediler. Şimdi aynı kitap, hayır dünya yuvarlaktır, düz diyenler haindir. Yani haşa, yani bu, bu Allah'ın kelamı iki yüz yılda bir yuvarlağı düz mü yapan bir kelam?
Ama geçen geçen de bir programda duydum.
Bence evet.
Aslında yok, yuvarlak değil, düz dedi tekrar birisi.
E tamam bak işte.
Bizde garip bir mantık vardır ya, işte bir şey bulunur yurt dışında, işte bir buluş yapılır. Biri çıkar der ki bu Kur'an'da vardı falan. Böyle adamlar çıkar mesela.
Hı hı, evet. Uçak bilmem ne onu gösterirler.
E vardıysa sen önce bulsaydın. Yani ben bu mesela bu açıklamada her zaman sinir olmuşum.
Caner Bey böyle şeyler yapıyor.
Yok yok.
Ben hiç bir zaman öyle bir şey yapmadım. Şimdi bunun
Ya bir, bir program yapmıştık ya
Ben rastlamadım.
Hayır, ama şimdi şöyle, benim yaptığım programda şu, benim söylediğim mesela evrenin genişlediğinin Kur'an'da geçmesi.
sizinle, hatırlıyor musunuz?
Zariyat kırk yedinci ayete geçiyor. Şu anda kozmolojinin olabilecek en önemli bilgisi.
Yani birisi e,
Peki güneş güneş sistemi var mı Kur'an'da?
Kur'an.
Güneş, evet, güneşin sabit durduğu,
Her biri bir ölçülü.
Peki ama bu bir dakika.
dünyaların etrafında döndüğü yok mesela. Aksine sabit de evren.
Bir güneş sabit mi duruyor sanıyorsunuz?
Ko- Yani Kopernik, Kopernik'e kadar İslam bilim adamları ters bir şey geliştirmedi.
İşte bu da Abdullah bin hayır, siz ay, güneş sabit mi duruyor sanıyorsunuz şu anda?
Yok, öyle bir şey demedim.
E, öyle dediniz güneş.
Ama Kur'an'daki e, kozmolojik model e, Kopernik öncesi e, modelini tecrübe ediyor.
Hayır, şu Abdullah bin Baz da böyle zannetmiş de. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Tamamen yanlış. E, niye yanlış?
Baş üstün veriyor dedim.
Evet. Nedeni de şu. Şimdi Ayşe Hanım da hala öyle zannediyor. Demin söyledi. Dünyanın güneşin durduğunu sanıyor. Şimdi e, Kur'an'da öyle dediniz.
Öyle mi dedim?
Bakarsan Yasin suresi
Öyle demedim. Dünya dedim, dünyanın güneşin etrafında döndüğü dedim. Hiç güneşle ilgili bir şey söylemedim.
Kur'an'da güneşin hareket ettiği geçiyor.
Duruyor, durmuyor demedim.
Fakat şu. Şimdi eski dönemde insanların bir kısmının zannettiği şey şu. Dünya ortada duruyor. Güneş etrafında dönüyor zannediyorlardı. Sonradan birçok kimse hala da öyle zannediyorlar. Güneş ortada duruyor. Biz etrafında dönüyoruz zannediyor.
Ama insanlardan konuşmayalım.
Hayır, hayır, hayır ben oraya geleceğim.
Tanrı'nın kelamından konuşuyoruz biz.
Aslında Kur'an'da geçen bu ikisinden farklı. Kur'an ne güneşin dünyanın etrafında dönmesinden bahseder, ne güneşin sabit olduğundan bahseder.
Hı hı.
Hani şu bizde garip bir mantık vardır ya, işte bir şey bulunur yurt dışında, işte bir buluş yapılır. Biri çıkar der ki bu Kur'an'da vardı falan. Böyle adamlar çıkar mesela.
Hı hı, evet. Uçak bilmem ne onu gösterirler.
E vardıysa sen önce bulsaydın. Yani ben bu mesela bu açıklamada her zaman sinir olmuşum.
Caner Bey böyle şeyler yapıyor.
O emperyalist güçlerde, o ülkelerde bilim, felsefe, teknoloji onların buluşu zaten. Onlar buluyorlar. Çünkü ona, onlara da egemen onlar. Ama çok insafsız bir şey tabii. Yani bugün e, her gün daha hızlı biçimde, çok yoğun bir biçimde buluşlar var. Felsefede, efendim, bilimde, e, teknolojide. Onları biz mi buluyoruz? Geri kalmış ülkeler mi buluyor? Biz hani daha insanız, insaniyiz de, e nasıl insaniyiz? Yani böyle böyle şey olmaz. Bu şeyi görmek lazım, bu çelişkiyi görmek lazım. Neden çocuklarımızı Amerika'ya, Avrupa'ya gönderiyoruz madem böyledir de? Oradan öğrenebilecekler diye gönderiyoruz. Başka yok. Bizde hiçbir şey yok çünkü. Bizde yalnız Türkiye'de değil. Bizim gibi ülkelerde hiçbir şey yok. Hiç canımızı kurtarmak için e, ilaçlar, hastalığımızdaki ilaçlar hepsi onların. Ameliyat hepsi onların. İşte bakın Evren gibi bir herif e, ameliyat olmak için, prostat ameliyatı için Amerika'ya gidiyor. Niye burada bir Müslümana yaptırmıyor, Müslüman hocaya, imama yaptırmıyor? Niçin İmam Hatip okullarından çıkanlar hekim oluyorlar, doktor oluyorlar. Bir tane ilaç bulsunlar, bir ufacık ilaç bulsunlar. Bulamazlar. Ha bizim çocuklarımız eğitilir, Amerika'da eğitilir, Fransa'da, İngiltere'de onlar bulabilirler. Ama onlar kültürü oradan alıyorlar, buradan değil. Bu bağnaz ülkede, e, insanların çoğunun bağnaz ve yobaz olduğu ülkeden hiçbir buluş çık bulunmaz. Onların yapabilecekleri şudur. Hangi buluş bulunsa, aa bu Kur'an'da vardı, Kur'an'da yazılıyordu. Hep bunu söylemişlerdir. Peki bu Müslümanlar bu kadar aptal mı? Kur'an'da yazıldığı halde, bu kadar yüzyıldan beri Kur'an okudukları halde hiçbir şey bulup çıkaramıyorlar. Hep bunu Hristiyanlar, gavurlar ya da dinsizler çıkarıyor. Bu kadar beyin işlemeyen insanlar ne yapabilirler yani?